Merhaba arkadaşlar, Gül'ün Mini Bahçesi kanalına hoş geldiniz. Soğuk ama güneşli bir günden merhaba diyorum size. Şu an saat 8.30 civarı. Burası Gaziantep. Aralık ayının da şu an 6'sı arkadaşlar. Ve size terası gezdirmek istiyorum. Kışın terasta durumlar nasıl merak eden arkadaşlarım vardır. Son halini şimdi size tek tek göstereceğim. Ve videomu da lütfen beğenirseniz beğen butonuna basıp abone olarak destek olmayı unutmayın. Hemen çiçeklere geçelim. Buradan başlayalım arkadaşlar. Bu Cezayir menekşesi. Geçen videoda hatta Afrika menekşesi demiş durmuşum. <laughs> Geçen video dediğim Kasım ayının videosudur, teras videosu. Ama bu Cezayir menekşesi. Şöyle size de göstereyim. Bayağı böyle uzuyor. Ben kesiyorum. Kesince yine uzuyor. Ama diplerden tabii ki taze yavrularımız geliyor. Gördüğünüz gibi. Çok sevdiğim bir tür, çok dayanıklı bir tür. İnşallah baharda da çiçeğiyle göreceğiz yine kendisini. Mor mor açıyor. Şurada da sukulent tabağım var. Şöyle göstereyim size. Yavrular var burada. Yapraklarını bıraktım. Ha, şurada var mesela, bakın. Arada da yonca çıkmış. Sonra o yoncaları alacağım zaten. Böyle birlikte büyüyorlar. Şöyle geçelim. Burada kaktüslerim var. Şöyle hızlı geçeceğim. Çünkü açan çiçekleri görmenizi istiyorum. Şöyle şuradan hemen sukulentlerimi göstereyim size. Sarkan sukulent, bu da çok güzel gelişti. Yani şurada mine var. Mineyi de göstereyim. Mineyi de budadım biraz aslında ama biraz da açtığı için tam budamadım. Bakalım bahar ayında belki dirilişe de geçebilir. Şurada petunyalarım var. Çok enteresan ama Aralık ayındayız ve petunyalarım çiçekleniyor gördüğünüz gibi. Bu petunyalar tohumdan çıkmaydı arkadaşlar. Zamansız tohumdan çıktığı için şu anda keyfini sürüyoruz. Açıyor maşallah. Şöyle şöyle geçelim. Şurada bir sukulentim var. Bunun dibinde biber vardı. Tepesine uçurdum. Şuna karışmak istemedim. Yerinden memnun. Bu böyle büyüyor. Hostamız tabii artık serinlik geldi. Uyudu. Şurada Efe püskülüm var. Efe püskülü hep bu şekilde. Yaz kış yapraklı, bir sıkıntı yaşamıyor. Evet, gelelim açanlara. Sardunyaları göstereyim size. Çok güzel açıyoruz biz. Şunun renk tonu da çok güzel.
Burada yine Cezayir menekşem. Rapunzel kızım benim. Şurada geçen videoda yine izleyen arkadaşlar bilir. Yakut şitillemiştik ve hepsi de tuttular gördüğünüz gibi. Yakutlar çok arsız türler zaten. Çok kolay tutuyorlar. Şurada siklamenlerim var. Siklamenlerim de çok güzel açıyorlar. Ay maşallah size. Ne kadar güzeller. Renk renk. Bunların arkadaşlar şunlar bilmeyenler için söylüyorum tohum kapsülleri. Bunların çiçeğini alırken tepeden koparmıyoruz. Şu kısmı alıyoruz. Bakın kapsül olarak böyle kalacak. Olgunlaştığında tohumlarından dikim yapıp çoğaltabilirsiniz. Şöyle geçelim. Bunlar da sardunyalarım, ceylan gözlerim. Bunlar da gayet iyi durumda. Tabii şu an çiçekleri durdu, dinleniyorlar. Açarlarsa belki kışın açıyorlar çünkü belli olmuyor. Yine diğer teras videomuzda geliriz. Bundan sonraki video zaten Aralık'tayız. Ocak'ta olur. Şöyle devam edelim. Açelyalarım burada. Açelyalarım da tomurcukta. Açmalarını sabırsızlıkla bekliyorum. Bu da açelya. Burada gardenyam var. Gardenyam da gayet iyi durumda. Şöyle yine açanlara gelelim. Sardunyalarıma bakar mısınız? Ne kadar güzeller. Çok güzel açıyorlar. Böyle sanki bahar havası gibi, ilkbahardayım gibi öyle hissettiriyorlar. <coughs> Pardon. <clears throat> Burada yine petunyam var. Bunlar da yine tohumdan büyüme petunyalarım. Çok güzel, bu da açıyor. Ve beyaz harici bir de kırmızı petunya var arkadaşlar. Bunu merak ediyordum. Bu ne renk çıkacak diye. Neyse ki kırmızının da tohumları dökülmüş. Bu da kırmızı açıyor. Bir de beyazım var. Kırmızı beyazı da zaten çok severim. İkisinin açmasına çok mutlu oldum. Şurada da arkadaşlar krizantemlerim, yani kasımpatılarım var. Pembe renk ve turuncu renk. Şurada süs narım var. Bir tane narı da büyüdü, gelişti üzerinde. Şurada manginim var. Şurada yine kaktüs türlerim var. Ve şurada yakutum var. Yakut da açıyor hala arkadaşlar. Açmaya devam ediyor. Bu anne yakut. Bundan şitillemiştim diğerini. Şöyle devam edelim. Şurada leş kaktüsü var. Şurada yine açanlardan Brillant var. Brillant çiçeği. Bilmeyenler için şöyle çiçeğini de göstereyim. Çok güzel sukulent türü bir çiçek yine. Şurada bir sukulentim var. Şurada da yine bir sukulentim var. Burada da yine sukulentim var. Bunun çiçeğini bilmiyorum. Bunu çok merak ediyorum. Açsa inşallah birlikte göreceğiz. Burada kaktüsüm var. Sukulent var yine burada. Şöyle biraz hızlı hızlı da geçmek istiyorum size. Şöyle gösterdikten sonra burada yine sukulentlerim var. Koca kafa sukulentim benim. Şurada yine sukulentim var. Bunu şöyle göstermek istiyorum ama güzelliğini. Ne kadar güzel, bakar mısınız?
Çok güzel büyüdü. Aa, bakın ne göstereceğim size. Bakın yaprağı düşmüş. Ya toprağa bile yatırmanıza gerek yok. Bakın düştüğü yerde canlanmış durumda. Şöyle yakından göstereyim. Yani şurada taşın üzerinde can veren Rabbim buna can vermiş, yaratmış. Görüyorsunuz minik minik gelmiş ama toprağa koyalım biz yine. Şöyle bir dibine yatıralım. Orada güzelce büyüsün. Şurada yine kaktüsüm var. Burada da kaktüslerim var. Burada da yine koca dikenli kaktüsüm var. Burada da yine kaktüslerim var. Evet. Şurada da kaktüs var <laughs> içinde ama görünmüyor. Isırganlar çıktı. Benim bildiğim kadarıyla ısırgan otu olması lazım. Şimdilik karışmıyorum. Isırganlar biraz büyüyünce çünkü alacağım. Yiyeceğim şifa olarak. Çünkü doğal, ilaçsız, topraktan kendi kendine büyümüş durumdalar şu anda. Bayağı da çoklar. O yüzden bunları da yemelik büyütüyorum. O tarafa geçeceğim. Şöyle videoyu kapatayım, devam edelim yine. Buradan devam edelim. Burada yine bir kaktüsüm var. Böyle yılan gibi büyümüş durumda. Şurada da mandevillalarım var. Kırmızıyla beyaz mandavillalarım arkadaşlar. Mandavillalar da şu anda tabii dinlenme aşamasında ama çok güzel, sağlıklılar, büyüyorlar gördüğünüz gibi. Sarmaşık türü. Burada da yine mandavillam var. Şunda da şu saksıya anemon soğanı diktim arkadaşlar. Anemon soğanı inşallah çıkınca dikim videosu da var zaten. Onu da size tekrar yayınlayacağım. Şurada yine kaktüsüm var. Burada yine kaktüsüm var ve şu yerdekilere geçelim. Burada çamım var. Çam ağacım. Şurada leylak ağacım. Şurada Japon gülüm. Japon gülüm de tomurcukta. Sürekli açıyor Japon gülüm de maşallah. Beni çiçeksiz bırakmadı hala. Ha, dikenler tacı, şu yerli dikenler tacı dediğim. Arkadaşlar bu da açıyor bakın. Aralık ayındayız ve hala görüyorsunuz açmaya devam ediyoruz. Çiçekliyiz. Bu dışarıda kalan tür zaten kalacak yine. İnşallah seneye de yine böyle sürekli çiçeklenecek. Burada bu beni çok üzdü ya. Brugmansia mıydı? Melek borusu. Bu geçen sene çok güzel çiçek açmıştı ama bu sene bir rahatsızlık geçirdi, açmadı. Bakalım inşallah açtığında göstereceğim ama bu sene ne hikmetse çiçeksiz bıraktı. Bu da yine Brugmansia.
Burada da şöyle göstermek istiyorum. Bunu sardunya. Hani geçen de sardunya üretimi yaptık. Çubukları da hatta diktik. Bakın çubuklar yeşermiş durumda. Şunlar çubuklarımız. Tuttu. Bunlar da tuttu arkadaşlar. Bunları da çubuklarını da eski sardunyanın dibine dikmiştim. Burada da var yine bir sardunyamız. Şurada da kellesini uçurduğum aşkın gözyaşı var. Aşkın gözyaşı çok uzamıştı. Benim boyuma gelmişti. Şuradan bir kelle uçurma yaptım. İki tane baş verdi. Çok güzel de büyümeye başladı. Şurada biberiyem var. Şurada da budadığım güllerim var arkadaşlar. Geçen videoda yine izleyenler bilir. Güllere budamıştık. Yeni dikim yapmıştık ve budandıktan sonra da böyle çok güzel yine yapraklandı. Kendine geldiler. Şöyle boru saksıları da göstereyim. Bir de şu askıdakileri göstereyim. Bu da budadığım yine telgraf türü, mor telgraf çiçeğim. Şurada yine açanlardan sardunyam var. Bu saksıya iki tür dikmişim. Kırmızı ve pembe açtı o yüzden. Bu da çok güzel görüyorsunuz. Gayet sağlıklı bir durumda devam ediyor gelişimini sürdürmeye. Şurada arkadaşlar ışık yönü biraz gösterir mi size bilmiyorum ama burada da yine sakız sardunyam var. Şurada rozetlerim var. Artık rozetler tabii ki geçti arkadaşlar. Son demlerini yaşıyor ve şu an tohuma binmiş durumdalar ama budamadım. Dün aslında size tohumunu göstereceğim. Tohum kapsüllerini, onun için budamadım. Burada yine sardunyam açmaya devam edenlerden sakız sardunyam. Evet, şurada yine rozet, size tohumu göstermek istiyorum. Tohumlar çünkü kapsüller patlamaya başladılar. Şöyle yakından gösterebilirsem. Bakın arkadaşlar, şurada tohum kapsüllerini görüyorsunuz. İçinde tohumlar var. Bunlar rozet çiçeğinin tohumları. Ben çok topladım ama şimdi budam yaptığımda da biraz daha alacağım tohumlardan. Şöyle devam edelim. Burada yine sakızım var. Şurada artık geçmeye başlamış olan kadife çiçeğim var. Yine de birkaç tane çiçeği var üzerinde ama bunu zaten keseceğim. Çünkü dibinden arkadaşlar tır gelmiş. Görüyorsunuz, ıtır çıkmış, ıtır çiçeği. Bizde ötrüye de deniliyor. Buna yer vereceğim. Onu keseceğim, alacağım. Şurada kozmos var. Kozmosumuz hala açmaya devam ediyor. Görüyorsunuz. Şurada yine rozetler var. Rozetlerden de burada açanlar devam ediyor açmaya. Diğerleri geçti ama bunlar açıyor ama tohum da veriyor. Tohumlarını da alıyorum yine. Burada yine rozetimiz var. Evet. Boru saksılarımız da bu şekilde arkadaşlar. Şöyle gülleri de göstereyim. Burada yine sarmaşık gülüm var. Şurada da yine sarmaşık gülüm var.
Ve hemen raflara geçelim. Bir tane raf bıraktım arkadaşlar. Çok fazla çiçeğim yok zaten rafta ama yine göstereceğim size. Burada fittonyalarım var. Şurada buz çiçekleri dikmiştim. Onlar var. Şurada tesbih var ve gül sardunyalarım da burada. Brillantım var. Aşkın gözyaşı var. Burada leopar desenli leş kaktüsü var. Yıldız açan kaktüs türü yine leş kaktüsü. Burada da bordo açan leş kaktüsüm var. Şurada minik minik kaktüslerim var birkaç tane. Şurada buz çiçeğim var budadığım. Şurada da yılan kaktüsüm var. Şurada da zeytinim var. <laughs> Ünlü zeytin ağacım benim. Zeytin verdi mi dersiniz, bir tane bile vermedi şimdilik. Şöyle gelelim, şurayı göstereceğim size. Hani şu geçen dikmiştik ya, eski usul dikim güllerimiz burada. Bakın gayet de sağlıklı durumdalar ama tabii bunların tutması, yani köklenmesi bir herhalde 2-3 ay sürecektir zaten. Baharla inşallah canlanırlar. Yine yeni videolarda da görürsünüz. Burada da budadığım yine bodrum papatyası var. Şurada yine budadığım küstüm çiçeği var. Bu küstüm çiçeği eğer atlatırsa kışı kuruyacağım zaten kuytu bir yerde. Tekrar dirilişe geçerse bakım bilgisiyle geleceğim. Şu çiçeğin ismini unuttum. Bunu böyle bir kök aldım, diktim buraya. Soğanlı bir tür. Küçük soğanlı. Bakalım büyüdüğünde bunu da göstereceğim yine yeni videolarda. Şöyle geçeyim. Çünkü size şeyi de göstermek istiyorum. Sardunyalar ne durumda diktiğimiz, çoğalttığımız. Aşkın gözyaşları çiçeklerim bunlar da minik minik yavrularını yine vermişler. Bu iri kıyım olan aşkın gözyaşı. Şu kahve çiçeği arkadaşlar. Kahve çiçeği ilk defa büyüttüğüm için içeriden memnun kalmayınca dışarıya çıkardım ama dışarıda da daha toparlanamadık. Bakalım, gözlemliyorum onu da. Şuna ama bayılacaksınız. Bu sukulentim çok güzel böyle çiçek çiçek yavrular vermeye başladı. Artık ben büyüyorum diyor. Çok güzel yavruladık. Şöyle göstereyim. Harika oldu bu da. Şöyle gelelim. Burada yine bir ceylan gözüm var. Bu çok büyüdü. Saksı ufak geliyor. Tabii saksı değişimi şu an yapamam. Baharla inşallah saksısını değiştireceğim. O yüzden böyle kuytuyu aldım. Rüzgar deviriyor bunu çünkü kenarda. O yüzden de buraya konumlandırdım. Şöyle size göstermek istediğim şunlar. Bunlar da geçen şitillediğimiz sardunyalar arkadaşlar. Merak edenler için çekiyorum yine bakın. Tutmuş durumdalar. Şu ceylan gözleri de büyük ihtimal tuttu. Tabii belli bir süre sonra daha canlı bir şekilde göreceğiz bunları da. Şunlar da yine tutmuş olan sardunyalarım. Üretime geçirdiklerim. Hepsi de tutmuş görünüyor. Şurada da bilmediğim soğanlı bir tür var. Yavrusu da oldu. Bakalım büyüyünce nasıl bir görüntüye sahip olacak. Çiçeği nasıl hiç bilmiyorum.
Şuna gelelim. Şu da arkadaşlar budadığım tüylü telgraf. Budadığım, çoğaltım yaptım da burada. Bu da eski telgraftı. Budadım ama o da yavru vermeye başladı yine. Evet. Size ne kaldı acaba göstermediğim? Bence hepsini gösterdim terasın. Evet. Bu salıncağı da korumaya aldım. <laughs> Mecbur örtü geçirdim arkadaşlar, görüyorsunuz. Kış geldi zaten kullanmıyoruz. Korumaya aldım onu da. Evet, terası size Aralık ayında göstermek istedim. Ne durumda olduğunu çiçeklerimin. Unuttuğum bir çiçek yok herhalde. Hepsini gösterdim size. Sizlerin de sağlıkla büyüyen bitkileri olsun, bol çiçek versinler, açsınlar, sizi sevindirsinler inşallah arkadaşlar. Videomu da beğendiyseniz beğen butonuna basarak abone olarak destek olmayı unutmayalım. Sağlıkla kalın, hoşça kalın, bol çiçekli günleriniz olsun.